Ön çektirdiği saçları abartısız ve neredeyse sıfıra yakın makyajının yanı sıra gülen yüzüyle oldukça güzel görünen Tuğba Büyüküstün mini hayranlarından büyük ilgi görüyor. Hanımefendi kendisine gösterilen yoğun ilgiden ötürü yürümekte bile zorluk çekiyor. Açılın, açılın. Şimdi de minik bir hayranı ünlü oyuncuyla röportaj yapmak istiyor. Bakalım sevimli çocuk Tuğba ablasına neler sormuş. Nasılsınız? İyiyim sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Ne işin işini işin yapıyorsunuz? Ben oyuncuyum. Sen ne olmak istiyorsun? Ben de oyuncuyum. <laughs> Tuğba Büyüküstün çocuklarla arasının her zaman iyi olduğunu söylemeyi de ihmal etmiyor. Nasıl? Benim çocuklarlarım her zaman çok iyi. Yani kendim bildiğim bile çok iyidir. Dakikalar sonra bu özel buluşma adeta imza gününe dönünce Tuğba Hanım kalabalığın arasından sıyrılarak okulu nazikçe terk ediyor. Biz de haberimize o görüntülerle son veriyor ve bu tip yardım amaçlı projelerde yer alan sanatçılarımıza tam destek vereceğimizi özellikle belirtiyoruz. Bay bay kuzum, bay bay kuzum.